Bence Adana'da hemen hemen tüm belediyeler yarış halinde şu an. Sokaktaki hayvanları sürekli topluyorlar. Niye? Vali Bey'in sürekli bunlar üzerinde kurduğu bir baskı var. Toplayacaksınız diyor. Tabii valilerin de üstünde İçişleri Bakanı'nın genelgesi var. Bu anlamda ciddi sıkıntılar yaşıyoruz ama burada yapmamız gereken şu. Toplamanın önüne geçemiyoruz ama en azından şunu yapmamız lazım. Toplanan hayvanların mesela Yüreğir, arkadaşımız Yüreğir'den onun takibine yapılması. Yani barınağa giden hayvanların çoğunun ben akıbetini az çok biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Maalesef uyutuluyor, itlaf ediliyor. Bunların önüne geçme çabası göstermemiz lazım. En azından bizim şu an ağırlık verdiğimiz nokta Adana. Kendi yaşadığımız yer olduğu için diğer ilçe belediyeleri şu an yaşam alanlarını oluşturmaya başladı. Yerleri falan tespit edildi. İşte ihaleye falan çıkıyorlar. Bu süreçte aslında Seyhan, Çukurova, Yüreğir yaşam alanlarını oluştursa rahatlayacağız.
Çok.
Çünkü bizim belediyeler üstünde şöyle bir şansımız var Adana'da Nesrin Hanım'ın dediği gibi. İyi savaşıyoruz bunlara karşı. Yani bir hayvanımız kaybolduğu zaman özellikle sosyal medya mecraları çok önemli. Burada ses getiren haberler yapıyoruz. Kitleyi harekete geçirebiliyoruz. Hayvanseverlerin tepkilerini ortaya koyabiliyoruz. Bu da tabii belediyeleri biraz temkinli olmaya zorluyor yani. Veya barınak yönetimindeki insanların veya toplama ekibindeki insanların teşhir edilmesi en azından bunların biraz daha dikkatli olmaları gerektiğini bunlara hissettirdiğimiz için bunlar da daha dikkatli davranmaya çalışıyorlar. Bu yüzden benim kısaca diyeceğim şu. Toplanan hayvanların mutlaka takibini yapalım. Bölge anlamında. Atıyorum Seyhan'da. Ben Seyhan'daysam mutlaka o küpeli, kısırlaştırılmış hayvanların barınak sürecini takip edelim. Telefon açalım, gidelim. Olanaklarımız varsa gidelim. Bu konuda Adana Büyükşehir Belediyesi'nde daire başkanımız çok duyarlı. Vekaleten başkanımız Güngör Bey çok duyarlı. Gerçekten duyarlı.
Çok.
Geçmişte de bu insanlar bize her zaman destek olmuş insanlar. Zeydan Bey şu an yok biliyorsunuz. Cezaevinde kendisi. Ama şu anki yönetim bana göre daha duyarlı ha. Çok fazla inisiyatif kullanma şansları yok. Kullanabilseler aslında barınak yönetimiyle ilgili de tasarruf yaptırabiliriz ama öyle bir yetkileri yok maalesef. Ya bizlerin birlikte olmaya ihtiyacı var bakın. İlk haftalar az katılım vardı. Son hafta iyi bir katılım vardı. Bugün daha az bir katılım oldu. Aslında daha çok sık bir araya gelebilmeliyiz. İstişarelerde bulunmalıyız. Yani biz birlikte güçlüyüz arkadaşlar. Onun dışında ne ben tek başıma ne Nesrin Hanım'ın fazla yapacağı bir şey yok.
Hayır, hiç.
Teşekkür ediyorum ben. Sağ olun.